Bugün sizlerle Dark Riddle adlı oyunda nasıl hile yapacağız onu göstereceğim. İlk önce nasıl yapabileceğimizi, hangi şeyler yapacağımızı bahsedelim ilk önce video başlamadan önce. Siz onları dinleyip, onları göze alarak hani telefonunuzda böyle böyle şeyler olduğunu söyle, söyleyeceğim. Onları göze alarak devam edeceksiniz arkadaşlar video. İlk önce ondan bahsedelim. Biz hiçbir sorumluluk, hiçbir şey almıyoruz arkadaşlar. Bu, bunu jailbreak aracıyla, yani Android'de belki iyi anlıyorsunuz telefondan. Root gibi bir şey arkadaşlar. iPhone'larda root jailbreak oluyor. Bu jailbreak e, iPhone'un sınırlarını zorlamak. Mesela iPhone size bir sınırlar koyar. Onları sınır, o sınırları kaldırmak gibi bir şey arkadaşlar jailbreak. Tweakler aracı, yani sizin anlayabileceğiniz eklentiler aracıyla yapıyoruz arkadaşlar bu işi. Biz de J D'deki bir eklenti sayesinde Dark Riddle'da hile yapacağız arkadaşlar. Bu da, jailbreak yaptığınızda banka hesaplarına falan giriş yaptığınızda banka uygulamalarına falan hata verir. Sonra mesela siz telefonunuzu akşam kapattınız. Kendi mesela sabah baktınız açılmış. Bunu kim açtı? Jailbreak'ten dolayı bazı öyle olay olabiliyor. Pil düş, pilinde falan düşme oluyor. Kendi kendine telefon açılıp kapanabiliyor. Mesela fazla ısınabiliyor. Ben e, altı aydır falan kullanıyorum. Hiçbir sıkıntısını görmedim arkadaşlar. Yani fazla bir ayarlarla falan oynamazsanız, e, sadece gerektiği kadar yaparsınız. Hani iyice e, mesela Plaza ile sistem bir şeyleri, dosyalar silebilirsiniz. Sistem dosyalarını silerseniz eğer telefonunuz e, hiçbir uygulama açılmaz. Yeniden başlattığınızda hiç açılmaz. Bilgisayardan format atılmaz. Yani bilmiyorsanız da telefoncuya götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani hiçbir sınır falan zorlamazsanız, sadece istediğiniz şeyi yaparsanız, yani fazla sınırı zorlamayın. Bu kadar. Bu jailbreak e, şimdilik bilgisayardan yükleyebilirsiniz. Yani bilgisayarınız yok diyorsanız da e, I P Apps Me diye bir site var. Orada indirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da birkaç site var. Tutubik gibi bir şey herhalde. Tutuvipe. Oradan da indirilir arkadaşlar. Eğer jailbreak nasıl yapılır e, videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Çekerim inşallah. Dediğim gibi biz hiçbir sorumluluk falan almıyoruz arkadaşlar. Buradaki C D'deki bir tweak sayesinde, beklenti sayesinde e, biz Dark Riddle oyunda hile yapacağız. Bir tane daha yöntem var arkadaşlar bu Dark Riddle'da hile yapmanın. O da jailbreak'li oluyor. Onu göstermemi istiyorsanız, ama en kısa yöntem bu. Biraz uzun arkadaşlar. Onu göstermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce kaynaklara giriyorsunuz yani. Jailbreak kurunca zaten C D otomatik geliyor. Buna C D'ye giriyorsunuz. Bu evet C D'ye giriyorsunuz. Bazı e, jailbreak açtığında Zebra, Sileo gibi şeyler oluyor. Bunda da aynı yöntemi kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Jailbreak jailbreak'tir. Yani genellikle ama C D'ye çıkıyor arkadaşlar. Bazıları Sileo kullanıyor. Zebra'yı ben pek görmedim arkadaşlar. Yani Şimdi arkadaşlar direkt ekle diyorsunuz. T R Apple yok, öyle yazmıyorduk arkadaşlar, pardon. Repo T R Apple destek nokta com arkadaşlar. Ben şimdi eklediğim için zaten şurada var arkadaşlar, bakın. Repo T R Apple destek nokta com. Ee, siz hiç bunu yazmak istemiyorsanız da Safari'ye yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, T R Apple destek repo. Direkt o C I D ekler zaten arkadaşlar. Yani belki Slow Zebra'ya da onlar ekler arkadaşlar. Buradan T R Apple desteğe de teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca bu hizmeti bize sundukları için, eğer izliyorlarsa her şey için teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz hak edenin hakkını veririz arkadaşlar. İnşallah da öyle olmaya devam edeceğiz. İşte arkadaşlar bu repoyu kuracaksınız. T R Apple destek repo. Sonra burada bir sürü şey var gördüğünüz gibi. Burada Apple, Super Jailbreak algılama öğrenince. Yani bu şeye yarıyor arkadaşlar. Mesela WhatsApp jailbreak yani root'lu falan filan diyor. Bir şeyler oluyor. Onun için de olabilir. Ha işte burada bir sürü şey var arkadaşlar. Ama biz sadece bir tanesini ekleyeceğiz tabii ki. Kurduğunuzda şuraya Local App Store yazacaksınız. iOS on üçünü, iOS on üçseniz eğer bunu kurabilirsiniz arkadaşlar. iOS on üç için bakın gördüğünüz gibi. Oradan yapabilirsiniz. Local App Store. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kuracağız. Böyle kura, internet hızını ne kadar hızlıysa o kadar hızlı kuruyor arkadaşlar. Benim de ortalama işte internet. İnşallah çabuk kurulur. Zaten jailbreak yapmak da biraz sıkıntı arkadaşlar. Ya oluyor ya olmuyor. Ya biraz sabır işi. Yani. Sonra e, Simp Burger yeniden başlat yani. Tek, e, şimdi telefonu şu tuşta aç, aç, açma kapat tuşunu kapattınız. Kapatıyorsunuz. Hani bilgisayar uyku moduna alıyorsunuz ya. Onun gibi bir şey yani. Onu paylaşıyorum. Giriyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bu arada biz yeni bir Recep İvedik yaptık. Öbüründen daha iyi. Onun bazı tekstürü hataları falan vardı. Ee, bunda hiç tekstür hatası falan yok arkadaşlar. Direkt şey yapacağız. Ama bazı eksikler var tabii. Kilos falan. Topluluk kısmına paylaştım. Oraya bakabilirsiniz. Ona paylaşmamızı istiyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın özellikle. Ben daha öncesinde yani birkaç dakika önce doğrusu bir göster, e, denemek için oluyor mu olmuyor mu? Şimdi mahcup durmadım şimdi. Almıştım. O, oluyormuş evet. Şimdi buradan ne alalım arkadaşlar mesela? Mesela kızıl tilki alalım arkadaşlar. Yani öbürleri de alınır yani. Biz örnek olarak. Bir kere bastınız yeter arkadaşlar. Ay şimdi geldi arkadaşlar, evet vazgeç diyoruz. Ve gördüğünüz gibi kızıl tilki ele geçirdik. Aldık. Öbürleri de böyle oluyor arkadaşlar. Mesela şurada yedi yüz elli T L aldım. Para bilme dikkat edin arkadaşlar.
seksen dokuz seksen vazgeçiyorsunuz. Dediğim gibi bu jailbreak e, sorumluluk kabul etmiyoruz arkadaşlar. Jailbreak yapıp vay telefonum şey oldu, vay şey oldu, kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bunu şimdiden belli edelim. Şu dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz. Bakın arkadaşlar satın alınıyor. İsterseniz oyuna da gelelim arkadaşlar. Oyuna. Yeni çörek. Bunu almışız. Çılgın yapalım. Yeni oyun. Evet. Çılgın modda oynayacağız arkadaşlar. Zaten ben oynamayacağım da birkaç göstereyim. E, çalıştığını falan. Oyun içine girince de şey olsun. Android'deki ile biraz şey arkadaşlar fix yedi. Yani çalışıyor mu çalışmıyor mu artık bilmiyorum ama çalışmıyor herhalde. Şimdi ben bunları parayla aldım. Bunlar bildiğiniz gibi paralı oyunda. Mesela Peter'e atalım. Peter aldım. Agatha var. Onu zaten Agatha. Bu tepki vermiyor. Teyze mi tepki versin yani. Neyse bu Dark Riddle'ın serisini devam edeceğiz arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar kesinlikle bunu kötü niyetli kullanırsanız sorumlu bize değil. Biz sadece e, ben sadece Twitch'i e, tanıttım. Yani böyle Dark Riddle'da ay, hadi bismillahirrahmanirrahim. Poşete verdik. altı saniye şey olur. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.